Perran Kutman kimdir? Tiyatro ve sinema oyuncusu, gerçek adı Perran Kanat olan sanatçı, özellikle komedi türünde çok başarılı performanslar sergilemiş, Perihan Abla dizisinde canlandırdığı karakterle yediden yetmişe tüm T V izleyicisinin gözdesi olmuştur. Türk tiyatrosunun ve sinemasının yetiştirdiği en yetenekli bayan oyunculardan biri olan Kutman, kariyeri boyunca rol aldığı tüm yapımlarda saygın duruşunu korumuştur. Gırgıriye, Görgüsüzler, Hababam Sınıfı dokuz Doğuruyor, Köyden İndim Şehire sanatçının önemli filmlerinden bazılarıdır. Perran Kutman, otuz Kasım bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Annesi Sabriye Kanat, babası Rıdvan Kanat'tır. Anne babası o sekiz yaşında iken boşandı. Küçük yaşta oyunculuğa ilgi duymaya başlayan Perran Kutman, İstanbul Belediye Konservatuvarı'nda öğrenim gördü. Mezuniyetinin ardından tiyatroya geçiş yaptı ve bin dokuz yüz altmış yedide Ulvi Uraz Tiyatrosu'nda sahneye çıktı. İlerleyen yıllarda kendisiyle yapılacak bir röportajda ilk sahne deneyimi hakkında şunları söyleyecekti: Ulvi Uraz'da profesyonel hayatıma başladım. Mükemmel bir hocaydı. Sahne tahtasına saygıyı öğrendim. Kutman daha sonra sırasıyla bin dokuz yüz altmış dokuzda Nisa Serezli, bin dokuz yüz yetmiş üçte Sezer Sezin, bin dokuz yüz seksende Miyatro adlı tiyatro topluluklarında sahne aldı. Tiyatrodaki son performansı bin dokuz yüz seksen yedi tarihli Artiz Mektebi adlı oyundu. Önemli rolleri başarıyla canlandıran sanatçı, Yeşilçam'ın da ilgisini çekmişti. Sonunda bin dokuz yüz yetmiş bir yılında sinema dünyasına adım attı ve Müjdat Gezenf İlhan Daner ile başrollerini paylaştıkları Kaynanam Tatilde isimli filmle izleyiciye merhaba dedi. Türk sinemasının unutulmaz yapımlarından Köyden İndim Şehire, Salak Milyoner ve Hababam sınıfında yardımcı rollerde göründükten sonra Gırgıriye filmindeki Sabahat karakteri ile hafızalara kazındı. Kutman artık Türk sinemasının en çok aranan kadın oyuncularından biriydi. Oyuncu kendisini T V izleyicisiyle buluşturan birçok projede yer aldı. Bunların en önemlilerinden biri de Müjdat Gezen'le birlikte gerçekleştirdikleri şovlardı. İlerleyen yıllarda ise televizyon tarihinin en çok izlenen dizilerinden biri olan ve Kutman'la özdeşleşen Perihan Abla'da unutulmaz bir oyunculuk sergiledi. Dizi sona erdiğinde çekimlerin gerçekleştirildiği Kuzguncuk'ta bir sokağa adı verildi. Bu dönemden itibaren artık T V dizilerinde rol almaya başlayan oyuncu Kızlar Yurdu, Şehnaz Tango, Bir Kadın Bir Erkek, Üzgünüm Leyla ve son olarak da Hayat Bilgisi isimli diziyle hayranlarıyla buluştu. Sadece bir projeye odaklanarak çalışan ve prensipleriyle adından başarıyla söz ettiren Kutman kendisi gibi oyuncu olan merhum Hüseyin Kutman ile bin dokuz yüz yetmiş iki yılında evlenip bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında boşanmış, ikinci evliliğini bin dokuz yüz seksen yılında müzisyen Koral Sarıtaş ile yapmıştır. Perran Kutman, iki bin on dört yılında, Ah Neriman adlı dizide Sezin Akbaşoğulları, Tarık Ünlüoğlu, Avni Yalçın ile başrolde oynadı.